I took my drugs and took my love, and when I left out the spot, I left the party with the party marking X on the dot. She calls my phone up, but I told her I'm alone.
Önce sahnede, sağanak yağmurda seyircisini güldürdü.
Hocam emin miyiz? Evet. Seyirci gitmediği sürece biz oynarız.
Sonra Show TV ile Denizli'de antik kenti ve Pamukkale'yi gezdi.
Çok özlemişiz, öncelikle onu söyleyeyim. Yıllar sonra bir araya geldik.
<laughs> Öyle vallahi.
Tolga Çevik'le çok özel Denizli turu ve çok özel itiraflar. Sahnede nasıl böbrek taşı düşürdü?
Taş düşürdüm sahnede.
İlk kez açıkladı. Sahnelerden emekli mi olacak?
Var mı hiç böyle koyduğunuz bir sene?
Ve Tolga Çevik'in Show TV ile birlikte Denizli'deki antik tiyatroya ulaşmak üzere zirveye çıktığı anlar.
Sizin için olmasa kimin için?
Doğaçlama komedinin kralı Tolga Çevik'le
Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bu beyinde Hippocampalepantacomelos adındaki... Ne anladın mı dediğimi?
yıllar sonra yapılmış ilk özel röportaj geliyor ve aile hayatına dair çok özel açıklamalar.
10. dakika falan tabii 10. dakikası falan. Yani tanıştık. Biz galiba seninle evleneceğiz dedim. Biliyorum dedi o da.
That's my old girl. Yeah, she an antique. You got that new body. Yeah, you a art piece.
O doğaçlama komedinin zirvesindeki oyuncusu. O binlerce kez sahneye çıkıp milyonları güldürmüş bir sahne adamı. O komedi dükkanının komik esnafı, o şov dünyasının büyük yıldızı.
Üşüyorum de.
Hayır. Üşüyorum.
Tipik kadın işte.
Ömür Sabuncuoğlu'nun bu pazar konuğu Tolga Çevik. Tolga Çevik'le Denizli'deki antik kentteki gezintimize geçmeden önce ünlü komedyenin gösterisine uzanıyoruz.
Prove you got the right to please me, everybody knows.
Denizli'de yağan sağanak yağmur bile kapalı gişe oynayan Tolga Çevik ve seyircisini durduramadı.
Come and I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long.
Harika gösteriden bir gün sonra Denizli'de Pamukkale'nin hemen yanındaki Hierapolis Antik Kenti'nde aldık soluğu.
Günaydınlar sevgili seyirciler. Bu sabah sizlere Denizli'den günaydın diyorum ve Hierapolis Antik Şehri'ndeyiz. Sevgili Tolga Çevik'le birlikte.
Merhabalar efendim.
Çok özlemişiz, öncelikle onu söyleyeyim. Yıllar sonra bir araya geldik.
<laughs> Öyle vallahi. Kaç sene oldu değil mi? Söylemiyorum artık. <laughs>
Kaç senedir özel röportaj vermiyorsunuz, onu bir sorayım.
Vallahi bayağı oldu. Senesini bilmiyorum da çok oldu ya. Gençtik o zamanlar. Ya ben gençtim yani.
Bir 10 senesi var.
Rahat, rahat var.
Sohbetimize bir gece önce sağanak yağmurda yaptığı gösteriyi sorarak başlıyoruz.
Yağmur başladı ikinci bölümde. Ona rağmen seyirciler hiçbiri kalkmadı, gitmedi.
Evet, seyircilerimiz çok kıymetli ya maşallah. Yani bu bizim kaçı Denizli'ye her iki gelişimizden birinde mutlaka yağmura yakalanırız. Hiçbirisi de o auditoriumdan kalkıp gitmezler. Yağmurun altında hep beraber. Dün de öyle bir gündü. Çok güzeldi valla. Şahit olmanıza çok sevindim yani.
Evet.
Hocam emin miyiz? Evet. Seyirci gitmediği sürece biz oynarız.
Antik çağlardan kalma bir kentte olunca sohbette öyle gelişiyor.
Antik çağlarda birinin hayatını yaşayacak olsanız geçmiş dönemde bu kim olurdu?
Yani biri derken olan biri mi olmayan biri mi? Mesela Zeus'u çok isterdim yani. Çok tatlı birine <laughs> benziyor. Bir de böyle güçlü müçlü Zeus olmak isterdim yani.
Turnelerin adamı o. Gezmediği şehir, sahneye çıkmadığı yer kalmadı.
Dünkü oyun kaçıncı gösteriydi?
2857 idi.
Çok ciddi bir rakam.
Evet, evet. Yani ben de hala inanamıyorum da. Çünkü çok kıymetli, rahmetli bir köşe yazarımız ilk senesinde bana sormuştu bunu. Ya tamam böyle doğaçlama da ne kadar devam edebilirsin sence dedi. Biraz da müstehsi sordu. Ben dedim kafamda böyle bir 4 senelik böyle bir şey var dedim. İşte bu sene 18. sene.
Hı hı.
O yüzden ilk sormuş beni de biraz gaza getirdi yani. <laughs>
Müzikte Tarkan neyse, tiyatroda Tolga Çevik o.
Dışındaki turnelerde de sold out yapan Türkiye'de iki tane sanatçı var.
Öyle mi?
Biri müzisyen olarak Tarkan, diğeri sizsiniz.
Ha. Estağfurullah, eksik olmasın. Ay, ya ne güzel. Bunları duymak hoşuma gidiyor vallahi. Ya sold out lafı da biraz ürkütüyor beni de.
Kapalı gişe diyelim, açıklayalım.
Ha yok ya o anlamda değil yani ürkütücü bir şey. Çünkü insana bir sonraki için çok acayip bir görev yüklüyor ya. Bir sonrakinde mahcup olur muyum? Bir sonraki de öyle olur mu? Satıldı, hepsi bitti ama mutlular mı? Yani o kısmı beni çok ilgilendiriyor. Ben biraz o kısma ilgileniyorum.
O kesin bence.
Ay ne güzel öyleyse ya süper canım.
3000'e yakın gösteriye çıkınca anılarda birikmiş haliyle.
Bir gösteride başınıza gelen, seyircinin fark etmediği böyle bir durum oldu mu?
2000 evet olmaz mı? Daha çok oldu da bir tanesini gerçekten aynada kendimi öptüm sonra yani. Hakikaten öptüm. 2016 idi yanlış hatırlamıyorsam. 2015 veya 2016 taş düşürdüm sahnede.
Gerçekten mi?
Evet, zaten bekliyordum. Sahneye denk geldi.
Bu çok korkunç bir ağrı değil mi?
Hemen perdenin arkasına, hocam bir dakika deyip perdenin arkasına ilacım vardı. Onu halledip sahneye devam ettim. Biraz ağrılı oldu ama o seyirci onu bilmiyor, anlamadı da.
Ne yapıyorsun?
Film seyrediyorum.
Ya sen adam önünde arabayı kaydırarak gitti.
Tamam da DVD'yi yarın iade edeceğim.
Arkadaşım. Ne olur ya bir güvenlik ol lütfen.
Güvenlik işte. DVD'nin güvenliği bana soruluyor.
Evet.
Ama öyle bir komedi insanı ki o, sahnede taş düşürmesini bile espri sanmış seyircisi.
Hep böyle şakalı, eğlenceli bir şey olduğu için ne yapsam o bilerek yapıyor zannediyorlar.
Başka çantanız yok mu?
Bu senin özel çantan mı? Neler var içinde?
Evet. Çantanı sağ elinde tut, sol elinde gözüksün.
Antik kenti gezmeye devam ediyoruz Tolga Çevik'le.
Burayı diyorum, burası da herhalde büyük ihtimal o zamanların bakkalı. Bak.
Mini.
Tam küçük eniştenin sığacağı kadar bir yer var zaten.
Enteresan bir soru geliyor şimdi Ömür Sabuncuoğlu'ndan.
Sizin hayatınızın bir bölümü tiyatroya uyarlanacak olsa bu hangi bölüm olurdu?
Ha, güzel soruymuş. Herhalde akademideki yıllarım olurdu ya. Yalnız başıma kaldığım, maceranın kralını yaşadığım <laughs> yıllar olabilirdi yani. Yalnızlık ve macera bir arada. O yıllar garip olabilirdi yani.
Amerika'daki öğrencilik yılları komik ama acıklı.
Zor, acıklı yıllardı yani uzakta olmak. Çünkü 19 yaşında falan, evet.
Amerika'da.
Biraz acıklıydı böyle filmlerde görünce insanların hoşuna gidiyor da. Çünkü şimdi artık görüntülü görüşmeler var, onlar var, mesajlaşma, o zamanlar onlar yoktu.
Hı hı.
Yani birisini özlediğiniz zaman saat farkını hesaplıyordunuz. Gece 12'de telefon başına oturuyordunuz. Kaç dakika konuşsam kaç dolar tutar diye <laughs> hesap yapıyordunuz. Benim bundan sonra kiraya param kalacak falan. Onlar biraz maceralı yıllardı yani. O yıllar olsun isterdim.
Yeni nesil komedyenlere gülüyor, gençleri seviyor. Kayınbiraderi Cem Yılmaz da dahil olmak üzere eskilerden kimlere gülüyor?
Eskiler artık emekli oluyoruz ya. Eskiler birbirimize artık biz gülmüyoruz. Çünkü o şey yaptığımız şakanın arkasındaki acı gerçekleri bildiğimiz için <laughs> yani o şakanın ne yorgunluklarla şaka haline geldiğini gülmekten çok evet evet çok doğru işte bak orayı kimse bilmez falan diye geçiriyoruz hayatı yani.
Dönemin esprileri, yani sizlerin yaptığı espriler daha kaliteli.
Espriden ziyade bizimkiler durum komedisi ya. Durum komedisi de kolay kolay ölen bir şey değil.
Evet.
Çünkü o durum bu topraklarda hep komik. Çünkü hep acıklı. Dolayısıyla onların pek tarihi geçmiyor. O yüzden ben de zaten bu kurduğum şeyi onun üstüne kurdum. Yani durum komik. Biz bir şaka yapmıyoruz sahnede. Olaylar komik. Ne kadar saçma olursa o kadar komik oluyor bizim için.
Dövmeleri dikkat çekici.
Dövmeler eski mi?
Dövmeler eski, yeni, karışık.
En son ne zaman yaptırdınız?
En son bir sene oldu.
Bir sene.
Emekli olduktan sonra Özge ile ben.
Gerçekten mi?
<laughs> Yani herhalde böyle oluruz diye. Çok çalışıyorum. Şu banka almaya çalışıyorum şimdi. <laughs>
Sahi bir gün emekli olmayı düşünür mü sahneden?
Var mı hiç böyle koyduğunuz bir sene, şu senede birazcık yavaşlatacağım işleri? Emeklilik olmaz da.
Ya işte aslında o önümüzdeki bir sene artık onun senesi. Biraz evet.
Gerçekten mi? Çok erken değil mi daha?
Ya biraz yavaşlatacağım canım, o kadar da değil. Yani bir anda zaten Hani şey vardır ya, bizim gibi insanlar çalışmayı bırakınca ölürler. O yüzden biz çok duramayız yani.
Evet.
Bir de ben durduğum zaman da gıcık bir adam oluyorum. Özge de durmama izin vermez. Ama biraz rölantiye alacağım. Gençler geliyor bilmem ne. Biraz artık bizim gibi morukların kenara çekilmesi, <laughs> gençlerin kaşar adım devam etmesi lazım.
Tolga Çevik ve Show TV'nin Denizli'deki antik kent turu devam ediyor. Sıra zirveye tırmanmakta.
Tiyatroya çıkmak için aşağıdan itibaren yürümeye başladık. Seyircilerimize gösterelim.
Lütfen görün. Dün gece sahnedeydim. Böyle dinleniyorum.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
Ömür Hanımcığım lütfen, sizin için olmasa kimin için? Vallahi nefesim falan da açıldı.
Kondisyonumuz güzelmiş ama.
Güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu. İyi oldu ya. Böyle ara ara antik hareketler yapmak lazım yani.
Mesleğinde çıktığı zirveyi tırmanırken çok badireler atlatan Tolga Çevik şimdi de tiyatro zirvesine bizimle çıkıyor.
Adam tiyatroyu nereye kurmuş ya? Demek ki o zaman imar işleri daha kolay.
Sizin mekanınıza geldik.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Er Meydanı, tiyatro.
Evet.
Muhteşem değil mi?
Çok güzelmiş ve ben burayı bilmiyordum. Müthiş bir yermiş yani. Ya çok acayip bir fizik ve akustik bilgileri var. Deliriyorum hakikaten yani. Nereden sen bu rüzgarı hesapladın da o sesi taşıyacak diye, inanılmaz bir şey ya.
Denizli turumuza devam ediyoruz. Şimdi de Pamukkale'deyiz.
Çocuktum buraya en son geldiğimde. Yalan söylemeyeyim yani.
Benim de bir 20 sene oldu galiba.
İşte benim de çocuk dediğim zaten şu an 27 olduğum için.
Bayağı ilkokula giderken.
Çocukluğuma ilkokula tabii.
<laughs>
O gün gitmedim, buraya geldik.
Pamukkale ona anılarını hatırlatıyor. İlk doğaçlamasını 13 yaşında yapmış ve o gün karar vermiş komedyen olmaya.
Çocukluğunuzda yaptığınız ilk doğaçlama neydi hatırlıyor musunuz?
Vallahi Lasciatemi Cantare'yi sınıfta söylemek. O doğaçlama değil, tamamen sallamaydı gerçi ama ilk onunla başladı. Sonra baktım ki kimse anlamadı ve dinliyorlar. <laughs> Devam edebilirim ben diye.
<laughs> Harikaymış.
İlkokul hayatımda başladı o işler.
13 yaşında yaşadığı bir olayı hatırlatıyoruz Tolga Çevik'e.
Elinize bir kalem alıp, kağıt alıp bir not yazmışsınız. Ve o notu annenize vermişsiniz. O notta ne yazıyordu?
Teksir kağıdıydı böyle yarım sayfa. Bir gün herkes beni tanıyacak yazmıştım oraya. İşte onu 13 yaşında yazmıştım, evet. Onu da annem odada bulup saklamış herhalde. Sonra 5-6 sene önce getirdi bana gösterdi.
Ne kadar kıymetli.
Evet, çok. Kasada duruyor. <laughs> O kadar yemin ediyorum. Bir kasa koyduk. Orada ona bir şey olmasın diye. Çünkü hakikaten tarih atmışım, imzalamışım.
Güzel öyle şey. İşte o yaşta insan böyle bir umutlara bağlanıyor. Bir şeylere inanmak istiyor. Birileri ona sahip çıksın istiyor falan. Tam o dönemler yani.
Keyifli Denizli turumuzun sonunda leziz Ege yemeklerinin tadına bakmadan olmaz.
Evet, gezintimizin finalini harika bir Ege mutfağıyla yapalım dedim.
Hadi bakalım.
Kale biber çorbamız var.
Evet.
Ege otlarıyla mücverimiz var. Ve bakla salatamız var.
Ah, salata çok fena duruyor.
Şahane gözüküyor değil mi?
Hepsi güzel de evet salata.
Mutfakta iyi misinizdir?
Mutfaktan çıkarken daha iyiyim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Evde Özge Hanım mı yapar yemekleri, siz mi?
Yani ben yapmayı seviyorum. O da izin veriyor sağ olsun bana.
Cem Yılmaz'ın kardeşi Özge Çevik'le 20 yıldır mutlu bir evliliği var.
Siz evlendiniz. Kaç yıl oldu?
20. yılımız. 23 yıldır birlikteyiz. 20. Eylül'de 20 yıllık evli olacağız. Evlenmeyi istedik. Zaten çocuk sahibi olmayı çok istiyorduk.
Merak edilen evliliğine dair samimi açıklamalar yapıyor Tolga Çevik.
Ha, biz hiç tartışmıyor muyuz? Tartışılmayan ilişki yalan bir ilişkidir. Öyle bir şey olmaz. Mümkün değil. İki yabancının bir araya böyle bir şey kurup gelmesi zaten bir mucize. Ama istek ya. Gönülden istemek. Evet bu. Yani dünyada 7 milyar insan var ama onunla beraber çok gülüyorum ve çok eğleniyorum dediğiniz zaman o zaten güzel bir başlangıç oluyor bence.
Özge Hanım'la görüştüklerinin 10. dakikasında evlenmeye karar verdiklerini biliyor musunuz?
Görür görmez Özge Hanım'ı biz seninle evleneceğiz.
Aa öyle öyle.
Öyle mi dediniz?
10. dakika falan tabii 10. dakikası falan. Yani tanıştık. Biz galiba seninle evleneceğiz dedim. Biliyorum dedi o da.
Bu masalsı evlilikten iki pırlanta dünyaya geldi. Oğlu Tan ve kızı Tuna babalarının izinde.
Oğlum şimdi 19 oluyor, kızım 18 oluyor.
Maşallah.
Oğlan zaten komiktir. Kız hem komik hem bir de onun yazma tarafı da var. Çok da iyi yazar. Komik de yazar. Var var canım. Yeni jenerasyon bizden de daha kalifiye ve dolu geliyor. Onlar çok daha her şeyi görerek büyüdükleri için yani bize böyle bize sevgi ve hayranlık duymanın dışında etrafla bizi karşılaştırıp bu daha mı doğru, bu daha mı iyi bilerek geliyorlar. Daha, daha cin gibiler yani. O yüzden daha şanslı onlar.
Harika. Harika.
Bu keyifli sohbet için Tolga Çevik'e teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ve herkese buradan iyi pazarlar dileyelim.
Görüşmek üzere. Yani siz görüşeceksiniz. Ben bir daha yokum. <laughs>
I took my drugs and took my love, and when I left out the spot, I left the party with the party marking X on the